Elinden tuttun, buraya getirdin. Şu dünyada kazanmak istediğin ne? En güzel araba mı? Ondan daha hayırlı buraya bir insanı getirme. En güzel ev mi? Ondan daha hayırlı buraya bir adamı getirme. En güzel arsa mı? Aklına ne gelebiliyorsa şu dünyada kazanmak istediğin para, mal, mülk, saltanat, tarla, ev, araba hepsinden daha hayırlıdır. Allah'ın istediği bir ortama bir insanı çekip onun hidayetine vesile olmak. İşte Efendimiz Hazreti Ali'ye söylüyor. Ey Ali, yavaş ol. Nereye gidiyorsun? Ya Resulallah, Allah adına şu kafirleri öldürmeye dediğinde diyor, dur Ali, yavaş ol. Neden? Ya Resulallah, ne için? Sen ne için savaşıyorsun? Allah için. Diyor sen o insanlara ilk önce git, Allah'ın dinini tebliğ et. Eğer Müslüman olurlarsa işte bizim hedefimiz bu. İnsanların hidayetine vesile olmak, öldürmek değil. Yani cehenneme adam itelemek kolay, cennete adam kazandırmak bizim işimiz. Birinin eline tutacaksak ya bu içki içiyor, bu cehennemlik. Bu kumar oynuyor, bu cehennemlik. Bunu demek çok kolay. Önemli olan o kardeşimizin elinden tutup bu ortamlara, Allah'ın istediği ortamlara, camilere, mescitlere, medreselere, sohbet halkalarına bu insanların elinden tutup getirebilmektir. Allah'ın dinine bir adam kazandırabilmemiz gerekir. Nereden başlayacağız? Hanemizden başlayacağız. Evladımızdan başlayacağız. Gelinimizden, torunumuzdan, yeğenimizden başlayacağız. Ateşe giden niceleri var değil mi akrabalarımızın içerisinde?